Merhaba, benim adım Bahadır. Ben 48 yaşındayım ve İstanbul'da yaşıyorum. Yıllardır da evden çalışıyorum. İşim gereği de mesai saatlerim esnektir. Bazen sabahın erken saatlerinde işe başlarım. Bazen de gecenin sessizliğinde çalışırım. Hayatımsa uzun süredir sessiz ve kendi halinde devam ediyordu. Şehrin karmaşasına karışmadan, kimseye yük olmadan, kimsenin de bana yük olmasına izin vermeden yaşayıp gidiyordum. Bizim apartmanımızda da herkes kendi dünyasında yaşıyordu. Kimse kimseye pek karışmazdı. Selamlaşmalar kısa, sohbetler yüzeysel olurdu. Bu ta ki alt komşumuzun kızı Çiğdem'le tanışana kadar da böyle sürmüştü. Çiğdem'in ismini ilk duyduğumda daha yüzünü görmemiştim. Ama annesinin ses tonundaki yumuşaklıktan onun da narin birisi olduğunu anlamıştım. Sonra bir gün apartman girişinde karşılaşmıştık. Küçük bir tebessümün ardından da birkaç kelime etmiştik. İşte o kadar. Ama o gülümsemesi nedense aklıma yerleşmişti. Çiğdem 25 yaşında, minyon tipli, doğal ışığı olan bir kızdı. İnsan onunla konuşurken ister istemez sesini alçaltıyor, kelimelerini özenle seçiyordu. Sanki bir şeyler fazla ya da yanlış söylenirse kırılırmış gibi geliyordu. Ben de yaş farkımız yüzünden ondan uzak durmam gerektiğini biliyordum. Hem o kadar güzel bir kızın orta yaşlarına yaklaşmış bir adamla ilgileneceğini düşünmek zaten çok saçma olurdu. Yine de insan bazen kendisini bilmesine rağmen bir şeyler hissediyordu. Her sabah posta kutusunu kontrol etmek için indiğimde ise onun kapısının önünden geçerken içimde tarif edemediğim bir sıcaklık belirirdi. Bu belki hoş bir tesadüftü. Belki de sadece uzun süredir unuttuğum bir hissin yankısıydı. Bunun ne olduğunu ben de tam olarak bilmiyordum. Ama bir gün akşamüstü çalışırken bir anda elektrikler kesilmişti. Bunun önce genel bir kesinti olduğunu sanmıştım. Ama pencereden baktığımda apartmandaki diğer dairelerin ışıklarının yandığını görmüştüm. Ben de elime bir fener alıp aşağıya inmiştim. Apartman girişindeki sigortaları kontrol ederken bir kapı sesi duymuştum. Sesi çıkaran Çiğdem'di. Onların da elektriği kesilmişti. Kısa bir şaşkınlıktan sonra birlikte sigortalara bakmıştık. Küçük bir teknik meseleyi çözmek için aynı ışığın altında durmak bile benim için tuhaf bir yakınlıktı. Fenerin ışığı yüzüne vurduğunda ise gözlerini bir anlığına bana çevirmişti. O anın sessizliği ise benim için uzun sürmüştü. Sonra her şey bir anda normale dönmüştü. Elektriği açtıktan sonra da herkes dairesine çıkmıştı.
Ama o gün, gece boyunca da içimde bir şeylerin değiştiğini hissetmiştim. O küçük karşılaşma, içimde uzun süredir uykuda olan bir duyguyu yeniden uyandırmıştı. Birkaç gün sonra da kapım çalmıştı. Gelen Çiğdem'di. Elektrik konusunu bahane ederek yukarıya çıkmıştı. Sigortaların yerini tam olarak anlamadığını söylemişti. Ben de yardım etme bahanesiyle içeriye davet etmiştim. Odaya girdiğinde ise ev bir anda ısınıvermişti. Her zamanki çekingenliği yoktu. Daha rahat, daha içten bir hali vardı. Aramızda da söylenememiş şeylerin ağırlığı dolaşıyordu. O akşam kelimeler azdı ama bakışlar çok uzun sürmüştü. Ve sonra sessizliğin içerisinde birbirimize yaklaşırken zamanın durduğunu hissetmiştim. O ana kadar yalnızlığımı bir yük gibi taşımıştım. Ama o anda yalnızlık değil. Sadece iki kalbin aynı ritimle attığı bir sükunet vardı. Çiğdem de bana karşı bir şeyler hissediyordu. Bunu hem hareketleriyle hem de imalarıyla belli ediyordu. Çünkü bana doğru sokulmaya başlamıştı. Tıpkı fırtınadan kaçan bir geminin limana sığındığı gibi bana sokuluyordu ve ben de ona karşılık veriyordum. Bir süre sonra da duygular coşmaya başlamıştı. Çünkü o da benim kadar istekliydi ve nitekim kendimizi durduramıyorduk. En sonunda da her şeyi akışına bırakıp onunla harika duygular yaşamaya başlamıştık. O kadar saf ve narindi ki bu yaptığımıza hala inanamıyordum. Bu yaşadıklarımız hayal ettiğim şeylerden çok daha güzeldi. Neler olduğunu tam olarak tarif etmeme bence gerek yok. Çünkü bazı anlar sadece yaşanıyordu ama anlatılamıyordu. Biz de o anı öyle yaşamıştık. Ne fazla söz söylemiştik ne de gereksiz bir şey düşünmüştük. Sadece birbirimize dokunmanın, birbirimizin varlığını hissetmenin ne demek olduğunu anlamıştık. Zaman geçtikçe de onun gençliğiyle benim tecrübelerim arasında bir denge oluşmuştu. O bana hayatın hala canlı bir tarafı olduğunu hatırlatıyordu. Ben de ona sakinliğin ve güvenin değerini hatırlatıyordum. Birlikte geçirdiğimiz anlar uzun bir hikayeden ziyade kısa ama anlamlı bir şiir gibiydi. O günden sonra da hayat biraz değişmişti. Aradan günler geçtikçe bazen tesadüfen, bazen de planlı olarak görüşmüştük ve bu görüşmeler sayesinde de kısa konuşmalar, küçük buluşmalar yaşamıştık. Ama her seferinde aynı sıcaklık, aynı yakınlık vardı. Fakat biz ne olduğumuzu hiç tanımlamamıştık. Belki de tanımlasaydık o büyü bozulacaktı. Sonra bir sabah kapımda küçük bir not bulmuştum. Not, Çiğdem'den gelmişti ve konuşmamız gerek diyordu. O akşam da aşağıda buluşmuştuk. Yüzünde bir huzur ama gözlerinde de hafif bir hüzün vardı. Bir süre sessiz kaldıktan sonra ben nişanlandım Bahadır abi demişti. Abi dediği an zaten her şeyin bittiğini anlamıştım. Sesindeki titreme ise o kadar derindi ki kelimeler sanki boğazında düğümlenmiş gibiydi.
Ben ne söyleyebilirdim ki? Hayatın bazı kararları bizden çok daha büyük oluyordu. Ona sadece gülümsemiş ve mutlu ol. Ne olursa olsun mutlu ol, diyebilmiştim. O an gözlerinde gördüğüm parıltı hala ilk günkü gibiydi. O gülümsemeyi de bir daha hiç unutamamıştım. O günden sonra da ne kapılar çalmıştı ne de sesler duyulmuştu. Her şey bir anda eski haline dönmüştü. Apartman yine sessiz, koridorlar yine soğuktu. Ama ben o sessizliğin içerisinde onun sesini duymaya yine devam etmiştim. Aradan yaklaşık bir yıl geçmişti. Onun evinden zaman zaman kahkahalar yükseliyor, misafirleri oluyordu. Bense yukarıda, kendi dünyamda yine yapayalnız çalışıyor, yine aynı pencereye bakıyordum. Ama her bakışımda bir zamanlar oradan geçen o genç kızı hatırlıyordum. Bizimkisi belki kısa bir hikayeydi ama hayatımda derin bir iz bırakmıştı. Çiğdem bana, aşkın bazen çok uzun sürmek zorunda olmadığını, bir anın bile insanın ömründe iz bırakabileceğini göstermişti. Onunla geçirdiğim günler, benim için yeniden gençleştiğim, yeniden aşkı hissettiğim günlerdi. Şimdi geriye dönüp baktığımda ise, yaşadığımız hiçbir şeyi pişmanlıkla hatırlamıyorum. Çünkü o yaşadığımız şeylerin hepsi bizim için çok güzeldi. Hayat bazen bir tesadüftür, bazen de bir vedadır. Ama benim hikayem bana ikisini de bir arada yaşatmıştı. Ve ben o kısa ama derin hikayeyi kalbimin en sessiz köşesinde taşıyordum. O orada hep en güzel, hep en narin olarak kalacaktı. Ve ben de ona sessizce, hayatımın sonuna kadar kalbimden teşekkür etmeye devam edecektim.
Mehmet Bey, gençliğinden beri fabrikalarda çalışmış, alın teriyle ailesini ayakta tutmuş bir adamdı. Onun için onur ve emek her şeyden önemliydi. İşten eve her dönüşünde kızının kapıda gülümseyerek "Hoş geldin baba" deyişi yorgunluğunu unuttururdu. Ama artık zaman değişmişti. Fabrikanın yeni düzeninde işçiler sadece birer sayıydı. Patronları Hüseyin Bey, paranın ve gücün sarhoşluğuna kapılmış, insanlığını çoktan unutmuştu. İşçiler üzerinde baskısını artırıyor, küçücük hataları bile büyütüyordu. Mehmet Bey bunu fark ediyor ama ailesini telaşlandırmamak için susuyordu. Sofraya oturduğunda yorgun gözlerini kaçırıyor, kaşığını ağır ağır çeviriyordu. Zeynep, babasının bu halini izlerken içinden hep şu sözler geçiyordu. "Baba, keşke bana anlatsan ama biliyorum. Sen hep bizi korumak için susuyorsun." Zeynep, üniversite hayalleriyle dolu, içine kapanık ama güçlü bir kızdı. Kitapların dünyasında huzur bulur, geleceğini kuracağı günleri düşledi. Fakat kader ona bambaşka bir sınav hazırlıyordu. Bir gün Hüseyin Bey'den gelen bir mesajda hayatı alt üst olmuştu. Mesajda "Seninle konuşmam gerek. Özel bir mesele. Sakın babana söyleme" diye yazmıştı. Zeynep önce bunun ders bursu ya da babasıyla ilgili masum bir konu olduğunu sanmıştı.
Ama Hüseyin'in ofisine girdiğinde gözlerindeki niyet her şeyi ele veriyordu. Sözleri buz gibiydi. "Babanın işini kaybetmesini istemiyorsan bana yardımcı olacaksın" demişti. Zeynep'in kalbi hızla çarpmaya başlamıştı. Kulakları uğulduyor, boğazına bir düğüm oturuyordu. Sanki dünya bir anda kararmıştı. O an hiçbir şey söyleyememişti. Sadece susmuştu. Eve döndüğünde ise odasına kapanmıştı. Ellerini yüzüne kapatıp saatlerce ağlamıştı. Annesine hiçbir şey söyleyememişti. Babasına ise asla söyleyemezdi. Çünkü biliyordu. Babası öğrenirse bunu gururuna yediremez. İşini kaybetmek pahasına o adamın karşısına çıkar ve bu söylediklerinin hesabını sorardı. Ama babasının işini kaybetmesi demek, açlık, borçlar, evlerinin dağılması demekti. Zeynep o gece günlüğüne şu satırları yazmıştı. Bir insan ailesini korumak için kendini mi feda eder? Yoksa kendi onurunu korumak için ailesini mi feda eder? Hangisi daha ağır bir suçtur? Ve ertesi gün Zeynep Hüseyin'in isteklerine sessizce boyun eğmişti. Ama bu sessizlik Hüseyin'in iştahını daha da kabartmıştı. İlk başta gözlerinde sinsice parlayan niyeti sonra sözlere, ardından da davranışlara dönüşmüştü. Zeynep sustukça Hüseyin daha çok cesaret bulmuştu ve sonunda onunla birlikte olarak onun masumiyetini almıştı. Artık onunla her fırsatta bir şeyler yaşıyordu. Resmen onu kendi arzularının ve isteklerinin kölesi yapmıştı. Zeynep ise her akşam eve döndüğünde aynanın karşısına geçip kendi gözlerine bakıyordu. Ben kimim artık? Bu yüz, bu gözler hala bana mı ait diye kendi kendine fısıldıyordu. Artık gülmüyor, kitaplarına sarılmıyor, hayallerinden bahsetmiyordu. Arkadaşları bile onun içine kapanıklığını fark etmeye başlamıştı. Ama kimse sormuyordu. Çünkü kimse onun içindeki fırtınayı göremiyordu. Mehmet Bey ise kızındaki değişimi her geçen gün daha çok hissediyordu. Sofrada konuşmayan, gözlerini kaçıran, geceleri uyumayan, hep bir düşünce içerisinde olan kızı artık ona yabancı geliyordu. Mehmet Bey bir akşam, "Zeynep, bir derdin mi var kızım?" diye sormuştu. Zeynep ise dudaklarının kenarına zorlama bir gülümseme yerleştirerek, "Yok baba, sadece dersler" demişti. Ama içindeki sessiz çığlık her geçen gün daha da çok büyüyordu. Ve bir gün Hüseyin'in talepleri artık dayanılmaz bir noktaya ulaşmıştı. O an ise Zeynep'in içerisinde kırılan bir şeyler olmuştu. Elleri titreyerek yumruklarını sıkmıştı ve ilk kez korkudan değil öfkeden titreyen sesiyle "Yeter. Babamı işten atmak istiyorsan at ama benden daha fazlasını alamazsın. Ben senin malın değilim" diye haykırmıştı.
Hüseyin çok şaşırmıştı. Çünkü karşısındaki artık susan, korkan, çaresiz bir kız değildi. Karşısında gözlerinde ateş parlayan, zincirlerini kırmış bir genç kadının vardı. Sonra Zeynep hemen eve koşmuştu. Annesinin dizlerine başını koymuş ve hıçkıra hıçkıra ağlamıştı. İlk kez de her şeyi annesine orada anlatmıştı. Tabii annesi yıkılmıştı ama kızına sarılmış, gözyaşlarıyla beraber onun yükünü taşımaya çalışmıştı. Ertesi günde Mehmet Bey gerçeği öğrenmişti. Yıllarca alnının teriyle ailesini ayakta tutmuş o gururlu adam, duydukları karşısında öfkesinden titremişti. Gözlerinden yaşlar süzülmüştü ama o yaşların içinde utanç, acı ve öfke de vardı. Sabah olduğunda ise Mehmet Bey fabrikaya gidip Hüseyin'in karşısına dikilmişti, yumruğunu sıkarak "Benim kızımın gözyaşları üzerinden bana ekmek yediremezsin. Beni işten atarmışsın, hiç durma, hemen at. Ama bir daha da ne benim ailemin olduğu semtten, ne de kapımın önünden bile geçme" diye haykırmıştı. Fakat Mehmet Bey Zeynep'in Hüseyin'le bir şeyler yaşadığını, yani Hüseyin'in Zeynep'in masumiyetini aldığını bilmiyordu. Ona bunu söylememişlerdi. Bu Zeynep'le annesi arasında bir sır olarak kalmıştı. Zaten o günde Mehmet Bey işten çıkartılmıştı, daha doğrusu işten ayrılmıştı. Evet, artık evde para sıkıntısı vardı. Borçlar birikmişti, masaya koyacak ekmek daha zor bulunuyordu. Ama o gün Zeynep hayatında ilk kez derin bir nefes almıştı. Çünkü sessizliğin zincirlerini kırmıştı. Ve günlüğüne de şu satırları yazmıştı. Kaybettik. Paramızı, işimizi. Ama ben kendimi kaybetmedim. Sustukça ölüyordum. Şimdi hayattayım. Bir gün benim gibi sessiz çığlık atanların sesi daha çok duyulacak. Çünkü susmak, yaşamak değilmiş.